Evet, şu an ekranda gördüğünüz bütün GTA oyunlarını sıralıyorum. Efsane mi, güzel mi, fena değil mi yoksa kötü mü? Hangi kategoriye koyacağız? Bunu beraber belirleyeceğiz arkadaşlar. Sizler de başından sonuna kadar izleyip aşağıda hangisi efsane, hangisi güzel, hangisi fena değil sizler de kategori olarak yorumlarda yazabilirsiniz sevgili dostlar. Bu videoya beğenilerinizi bekliyorum, aboneliklerinizi bekliyorum. Tabii ki de yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Sıra sıra geçiyorum hemen. Sıradan başlıyorum arkadaşlar. GTA 2. GTA 2 benim oynadığım ilk GTA oyunu arkadaşlar. Biliyorsunuz kuş bakışı bir açıya sahipti ve gerçekten de o açıya rağmen bayağı bir serbestlik size sunuyordu. Şehirler arasında dolaşmak, tank kullanmak, insanları ezmek çok keyifliydi. Bunlar çok özel şeylerdi. İlk oynadığım oyun olduğu için de GTA 2 benim için bu arada güzele koyarım arkadaşlar. PlayStation 1'de çok vakit geçirmiştim. İlk oynadığım GTA oyunu da olduğu için gönlümde ayrı bir yere sahip. Ve sıradaki oyunumuz GTA 3 arkadaşlar. GTA 3 piyasaya çıkmış ilk 3 boyutlu açık dünya oyun arkadaşlar. O yüzden devrim niteliğinde bu oyun ilk PlayStation 2'ye çıktığı zaman özellikle Türkiye'de arkadaşlar oynamak için millet PlayStation 2 kafelerde sıraya giriyorlardı. Ben de o dönemi yaşadım ve ben de sıraya girmiştim abimle beraber. Çok önemli bir yere sahip arkadaşlar GTA 3. Açık dünyası ilk böyle açık dünya 3D olması gerçekten hani GTA 2'de ulan binalar gerçek olsa gözümüzle görsek her şeyi falan diyorduk. GTA 3'te bunu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Birçok insana çok şey gelebilir, çok kanser gelebilir şu zamanda ama çıktığı dönem devrim niteliğinde arkadaşlar. Yani ilk bence yapılmış ilk Rockstar GTA oyunu arkadaşlar. GTA 3 bence yani adam akıllı. O yüzden GTA 3'ü efsane kategorisine koyuyorum arkadaşlar. Bence hak ediyor. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlarda yazın. Evet, sıradaki oyunumuz GTA 4 arkadaşlar. Normalde DLC buradaydı ama şimdi ana oyundan bahsedelim önce bir. GTA 4 arkadaşlar. GTA 4'ü ben burada nereye koyarım? Efsaneye koyarım arkadaşlar. Çünkü döneminde de bu oyuna ayrı bir özellikler geldi. Telefonla bir etkileşime geçiyordunuz, arıyordunuz, mesajlaşıyordunuz, temasını değiştiriyorsunuz, internet kafeye giriyorsunuz, fizikler, atmosfer, hikayesi muhteşemdi arkadaşlar. 2008-2007 yılında çıktı bu oyun, gerçekten de bombastik bir oyundu. Hikaye teması da çok karanlık zaten, oyun havası karanlık ama benim için çok efsane. Birçok insan öyle düşünmeyebilir bu arada. GTA 4 hani çok karanlık, çok görevleri çok çeşitli değil. O yüzden ben bu oyuna efsane demem diyen arkadaşlar da olabilir bu arada. Saygı duyuyorum, bu benim kendi görüşüm ama benim için GTA 4 abi PC'ler bile açılmıyordu şu oyunda, optimizasyon leş gibiydi. Konsolda kaç kere bitirdim hatırlamıyorum. PlayStation 3'te internet kafede, PlayStation kafede saatlerce vakit geçirdiğim oyundu abi GTA 4. O yüzden efsaneyi hak ediyor. Sıradaki oyunumuz GTA 4 Lost and Damned arkadaşlar. Eklenti paketi motor çete ortamında dönen bir hikayeye sahip.
Açıkçası beni çok açmadı. Biraz yavan kaldı görevleri falan. Yani çok eğlenceli değil açıkçası. Daha farklı bir şeyler beklediğim için beklediğimi alamadım. Kötüye koyarım arkadaşlar. Ben pek beğenmiyorum bu oyunu. Lost and Damned'ı DLC olarak ama DLC olarak oyun kalitesi olarak güzel ama yani hikaye konusunda pek bekleneni veremedi bende. Öyle diyebiliriz. Ve sıradaki eklenti paketimiz The Ballad of Gay Tony arkadaşlar. Bu oyun çok uçuk bir oyun abi ve karakterleri çok güzel. Yusuf Amir diye bir arkadaşımız vardı biliyorsunuz. Ya sırf o karakter bile acayip, hani ya bilmiyorum, çok eğlenceli, çok böyle diyalogları çok komik olan ve paraşüt kullandığımız, helikopterler kullandığımız böyle çok güzel bir eklenti paketi. Ben bunu abi direkt bunu güzele koyarım. Benim en sevdiğim eklenti paketlerinden bir tanesi oldu arkadaşlar. The Ballad of Gay Tony harbiden çok eğlenceliydi ya. Karakterler, müzikler, ambiyans, hikaye çok iyiydi. Ama GTA 4'e yakın mı bilmiyorum ama Gay Tony bayağı iyiydi yani. Sıradaki oyunumuz GTA Advance arkadaşlar. Evet, Game Boy Advance'e çıkan bu oyun. Ben bu oyunu oynamadım ama yani GTA 3 kafasında ilerleyen bu oyun diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa da düzeltin. Advance'ım da olmadı hiçbir zaman. GTA Advance'e sahip olmadım. O yüzden bir şey diyemiyorum bu konu hakkında. Ek zaten görüntüleri görüyorsunuz. Bu tarzı bu oyun arkadaşlar. Oynamadığım için bunu oynamadığım kısmı açtım arkadaşlar. Onu buraya atıyorum diyebilirim. Ve şimdi sıradaki oyunumuz GTA Chinatown Wars arkadaşlar. Bu oyun ilk 3DS'e çıkmıştı. Sonra mobil platformlara gelmiş, sonra PSP'ye gelmişti. iPhone'a çıkmıştı, sonra PSP'ye gelmişti. Ben bu oyunu PSP'de oynarım arkadaşlar ve hakikaten çok eğlenceli bu oyun. Yani çete üyeleriyle anlaşma yapıyorsunuz, para karşılığıyla bir şeyler alıp satıyorsunuz. Benzinciye gidip molotof yapıyorsunuz. Böyle mini oyunlar vardı. Çok eğlencelidir arkadaşlar. Oyun Liberty City'de geçiyor arkadaşlar. Yani GTA 4'ün kuş bakışlı versiyonu diyebiliriz Chinatown Wars için. Çok eğlenceli bu oyun arkadaşlar ve ben bu oyuna güzel derim. Çok beğendiğim bu oyun abi gerçekten. Hani ve o dönemde yapılan en güzel oyunlardan bir tanesi. GTA 4'e de yakın bir zamanda çıktı zaten. Ayrı bir firma yapmıştı galiba diye hatırlıyorum. Yine Rockstar Toronto mu artık kim bilmiyorum ama galiba Rockstar Toronto yapmıştı. Tam hatırlamıyorum ama gerçekten arkadaşlar oynamadıysanız PSP'niz veya mobil cihazınızda almak isterseniz tavsiye ederim. Chinatown Wars çok iyi bir oyun. Ve sıradaki oyunumuz efsanevi GTA 1 arkadaşlar. GTA 1'i ben GTA 2 kadar oynamadım. GTA 2'den sonra GTA 1'i ben bir oynadım. Ama çok etkilenmedim. Belki o dönemde oynasaydım etkilenebilirdim. O yüzden abi oynamadım diyeyim, saygı göstereyim. Bence böyle yapmak daha mantıklı. Çünkü çok oynadığım bir GTA oyunu olmadığı için çok yorum da yapamayacağım arkadaşlar. O yüzden GTA 1'i buraya koyarım. Hani GTA 2 daha çok oynadım, öyle söyleyeyim. Ve GTA 1 London arkadaşlar. GTA 1 London'ı da oynamadım. GTA 1'in İngiltere'de geçen DLC'si diyebiliriz yani. Nasıl Ballad of Gay Tony gibi böyle o zamanlarda adamlar DLC çıkarmayı düşünmüş ve çıkarmışlar. Onları da oynamadım olarak yerleştireyim abi. Ve sıradaki oyunumuz GTA San Andreas abi.
Başka söze gerek var mı? Başka söze bence gerek yok. Efsane efsane olarak koyulur abi. Arkadaşlar, GTA San Andreas neden efsanedir? Çünkü açık dünyası, yapabileceğiniz zibilyon tane aktivite, karakterin RPG özellikleri, işte yemek yerken kilo alma gibi, spor yapıp kas yapma gibi. Yani bin bir türlü çeşidi var. Oyun içinde oyun oynadığınız sekanslar gibi. Hikayesi de gayet iyidir. Çete savaşlarını çok iyi ele alır. Bence yani efsanenin de üzerine koyardım ama efsane abi. Yani San Andreas hepimizin oynadığı bir oyun arkadaşlar. Yani GTA dendiği zaman akla bir oyun geliyor, bir de bu oyun geliyor. Ona da geliyoruz şimdi. San Andreas için başka bir şey söyleyemem. Efsane diyebiliriz. Ve sıradaki oyunumuz GTA Vice City arkadaşlar. Belki de birçoğunuzun San Andreas da olabilir, bilmiyorum bu ama bilemiyorum yani. Vice City birçoğunuzun ilk oynadığı GTA oyunlarından bir tanesi olabilir. GTA Vice City arkadaşlar, ben PlayStation 2'de oynadım bu oyunu ve o haritası, o atmosferi biliyorsun, şimdi GTA 6'da Vice City'de geçecek. Yani o havası, o 70'ler 80'ler inanılmaz. Müzikler, ambiyans, karakterler, yapılan geyikler çok iyi abi. Görevler de gayet eğlenceliydi. Bu arada helikopter görevi de çok kolay. Onun da speedrun'ını yapacağım sizlere yakın zamanda, unutturmayın bana. Arkadaşlar, GTA Vice City'ye de buradan efsaneye koyarım. Yakışır. Yakışır, efsaneye yakışır. Sıradaki oyunumuz GTA Vice Stories. GTA Vice Stories'i ben biliyorsunuz bundan 1-2 gün önce kanalımda oynadım. İzlemediyseniz de onu da izleyin bu videodan sonra. Bir önceki video zaten. Arkadaşlar, GTA Vice Stories'te yine Vice City geçiyor ama öncesini anlatıyor. Victor Lance isimli bir karakter var. Lance'in kardeşi, oyunun ilerleyen kısımlarda onunla buluşuyorsun. Mekan satın alıyorsunuz ve işletiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir özellik var Vice City'ye göre. Yüzme var. Victor yüzebiliyor ve enteresan komik bir hikayeye sahip. Benim en eğlendiğim hikayelerden bir tanesi bu arada. Zaten ilk videosunu izlediyseniz benden görmüşsünüzdür. Abi ben Vice City Stories'te de güzel derim. PSP'de oynamıştım. Zaten ilk PSP çıktı. Sonra PlayStation 2'ye yapıldı bu oyun. Gayet eğlenceli ve güzeldir. Onu da söyleyelim. Ve sıradaki oyunumuz GTA 5 arkadaşlar. Evet, GTA 5 için ne söyleyebiliriz bilmiyorum. Yani rekor üzerine rekor kıran, günümüzde bile peynir ekmek gibi satan bir oyun arkadaşlar. Hani GTA 4'ten sonra büyük bir serbestlik veriyor arkadaşlar oyunculara ve 3 karakter de oyun dünyasında yapılmamış bir şey. Ana karakter olup seçip aynı oyun içinde. O yüzden çok büyük yeniliklere sahip ve özgürlük, aktiviteler, karakterler çok iyi işlenmiş. Sadece biraz hikayede biraz bazı kopukluklar oluyor. Öyle bir eksikleri var ama eksiklerini kapatan çok özellik olduğu için arkadaşlar GTA 5 için de efsane diyebiliriz yani bence, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani burada biraz kafamı karıştıran şey şu oldu. GTA 4 güzel mi, efsane mi? Orada biraz kafam karıştı. Hani güzele koysam laf yiyebilirim ki laf yesem bile bana ne, çünkü benim görüşlerim bunlar. Ama ben yine Oynadığım süre zarfında 15 yıllık geçen, 18 yıllık geçen bir GTA 4 sürecimden bahsediyorum. Çok eğlenmiştim. Efsane kategorisine koyarım kesinlikle. Onun dışında yaptığım katman listesi bu arkadaşlar. Efsaneler GTA 3, GTA 4, San Andreas, Vice City, GTA 5. Güzeller GTA 2, Ballad of Gay Tony, Chinatown Wars, Vice City. Kötüye de Lost and Damned arkadaşlar. Bak fark ettiyseniz yani buradaki bütün oyunlar hep bu kategorilerde. Hiç aşağıda yok mesela. Kötüde bir tane var. O da eklenti paketi abi yani, anlatabiliyor muyum? Hani Rockstar kalitesine belki yakışmıyor bana göre. Belki birçok insana göre fena değil olabilir, güzel olabilir, bilmiyorum. Benim listem bu şekilde arkadaşlar. Sizler de lütfen yorumlarda yazın arkadaşlar. Hangisi en iyisi? Sizler de lütfen yorumlarda yazın. En beğendiğiniz GTA, en beğenmediğiniz GTA hangileri? Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar bu video like'larınız, yorumlarınız ve abonelikleriniz çok önemli. Abone olduktan sonra çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu videolara anında ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.